Herkese merhaba. Erkek İstersen'in bu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hayatınızda her şey olabildiğince güzel gidiyordur ve hayallerinize her gün bir adım daha fazla yaklaşıyorsunuzdur. Dünya olarak çok güzel günlerden geçtiğimiz söylenemez. Fakat olabildiğince pozitif bakıp bardağın dolu tarafından görmeye çalışın. Şöyle düşünün, dünyada milyarlarca insan var ve bu dertten hepimiz muzdaripiz. Yalnız değilsiniz. Ve dünyada yaşamak için böyle bir döneme denk gelmiş olmamız oldukça düşündürücü. Yani görmediğimiz hiçbir şey kalmadı diyebiliriz. Oldukça atraksiyonlu bir parta denk geldik. Dünyayı böyle iki yüz üç yüz bölümlük bir diziye benzetmiş olursak biz gerçekten en cafcaflı dönemlerden birine denk geldik. O anlamda kendimizi şanslı görebiliriz. Bizim burada mutfakta yaptığımız şeyler günlük ihtiyaçlarımız aslında. E madem besleneceğiz, bunu sadece karnımız doysun diye yapmamak için biz buradayız aslında. Güzel pratik tariflerle yemeğinizi daha lezzetli nasıl yapabilirsiniz ve kendinize nasıl yetebilirsiniz, ben bunu göstermeye çalışıyorum. Bugün hepimizin ihtiyacı olan şey güzel bir sütlü tatlı. Biraz artistik bir şey yapacağız. Yapımı oldukça basit fakat güzel dokunuşlar yapacağız ve tatlımız oldukça şekilli, oldukça artistik bir şey olacak. Bu tatlıyla ailenize, çevrenizdekilere güzel bir hava atabilirsiniz. Sütlü tatlımızı karamelli yapacağız. Sadece birkaç tane malzeme içerecek. Oldukça hafif olacak fakat damağımızda bırakacağı lezzet epey uzun sürecek. Hızlıca yapıma geçmek istiyorum. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Beni her zamanki gibi unutmayın. Takip edin. Şimdi tatlımızın yapımını size kısaca özetleyeceğim ve sonra birlikte yapıma geçeceğiz. Yapımımız iki aşamadan oluşacak. İlk aşamada kullanacağımız şekerimizi güzel bir şekilde karamelize edeceğiz. Karamelize şekerimizi yaptıktan sonra sütümüzü hazırlayacağız ve bunu güzel bir şekilde fırınlayacağız. Şimdi şekerimizi karamelize etme zamanı. Önce karamel sosumu yapacağım. Karamel sosum için gerekli olan tüm malzemeler ekranın sağ üst köşesinde size ölçüleriyle birlikte verildi. Hızlıca karamel sosumun yapımına geçebilirim. Geniş yüzeyli bir tane tavamı ocağıma aldım. Şekerimi tavamın içerisine boşaltıyorum. Ve onu yüzeye eşit bir şekilde yayıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Onu en düşüğün bir tık üstünde ayarlıyorum. Şekerimiz kontrollü bir şekilde eriyecek. Onu yüksek ateşte birden yakarız ve zehir gibi bir şey olur. Gördüğünüz gibi şekerimiz yavaş yavaş erimeye başladı. Burada dikkat etmemiz gereken bir püf nokta var. O da kesinlikle yüksek ısıda şekeri eritmiyoruz. Çünkü birden yanacaktır ve kullanılmaz hale gelecektir.
Şekerimiz güzel bir şekilde eridi. Şimdi onun içerisine tereyağımızı alıyoruz. Kremamızı alıyoruz. Bir tahta kaşık yardımıyla karıştırmaya başlıyoruz. Karamel sosumuz güzel bir kıvam aldı. Ocağımızın altını şimdi kapattık ve onu soğuyana kadar yavaş yavaş karıştırmaya devam edeceğiz. Şimdi soğuttuğum karamel sosumu kaselerimin içerisine eşit bir şekilde döküyorum. İkinci aşamaya geçebiliriz. Karamel sosumuzu güzel ve eşit bir şekilde döktük. İkinci aşamamız olan kremamızı hazırlayacağız. Şimdi bir sonraki adımımız olan kremamızın yapımına geçeceğiz. Gerekli olan malzemeleri ölçüleriyle birlikte ekranın sağ üst köşesinde size verdim. Hızlıca yapımına başlayabiliriz. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Ocağımızın altını yaktıktan sonra sütümüzü tencereye ekliyoruz. İçine vanilya özütümüzü ekliyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Ve çırpma teli yardımıyla karıştırmaya devam ediyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi sütümüzü karıştırma kabımıza alıyoruz. Sütümüzü bir miktar soğutuyoruz. Sıcak olmaması çok önemli. Çünkü ekleyeceğimiz yumurtaların ısıyla birlikte pişmesini istemiyoruz. Sütümüz yeteri kadar soğudu, ılıklaştı. Şimdi yumurtalarımı karışımın içerisine ekliyorum. Hazırladığım karışımı cam kaselerimin içerisine alıyorum. Şimdi cam kaselerimi borcamımın içerisine aldım. Daha önceden kaynattığım kaynar suyumu borcamın kenarından kontrollü bir şekilde dolduruyorum. Fırınımı yüz yetmiş santigrat derecede ısıttım. Şimdi tatlılarımı fırına alacağım ve yirmi beş dakika kadar fırınlayacağım. Artan şekerimi ocağımda yeniden erittim. Şimdi bir tane kase alıyorum. Tatlımın üzerine güzel bir kafes yapacağım şekerden. Pişirme kağıdı serdim etrafın leke olmaması için. Kullanacağım kasemin dış kısmını da yağlıyorum şekerin yapışmaması için. Şimdi bir tahta kaşık yardımıyla şekerimi kasemin üzerinde gezdiriyorum. Şimdi tatlılarımızın fırınlanma süresi bitti. Onları fırından çıkartabiliriz.
Tatlılarım güzel bir şekilde pişti. Şimdi onları bir bir buçuk saat kadar dinlendireceğim. Tatlımız bir buçuk saat kadar soğudu. Şimdi onu servis edebiliriz. Karamelize şekerden elde ettiğimiz kafesi de tatlımızın üstüne alıyoruz. Son dokunuşunu yapıyoruz. Herkese afiyet olsun.